Halk dilinde yüksek tansiyon olarak bilinen hipertansiyon, kanın atardamar duvarlarına uyguladığı kuvvetin sürekli olarak çok yüksek olması durumunda ortaya çıkıyor. Sessiz katil olarak bilinen hipertansiyon çoğunlukla genetik olabiliyor. Ancak aile öyküsü olmayan kişilerde de görülebiliyor. Bu durum kalp hastalığına ve felce yol açabiliyor. Hatta kontrol edilmezse ölümcül olabiliyor. Meddem Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Gürkan Acar da hipertansiyon hastalığı ile ilgili bilinmesi gerekenleri Kanal otuz iki Haber'e anlattı.
Hipertansiyon toplumda çok sık karşılaşılan kronik hastalıklardan birisidir. Bazı hastalar kendisinde hipertansiyon olduğunu farkındadır. Bazıları tansiyonun yüksek olduğunun farkında bile değildir.
Hipertansiyon hastalarının en önemli dikkat etmesi gereken nokta tuz kullanımını azaltmak.
Hastaların hipertansiyon tedavisinde üzerine düşen vazifeleri. bir. Kesinlikle tuz tüketimini azaltmaları gerekir. Kiloyla mücadele etmeleri gerekir. Mümkünse günde otuz beş dakika, kırk beş dakika kadar tempolu yürüyüş yapmaları gerekir. Tedavinin başarıya ulaşması için, yani hekim hastaya reçete yazdığında tedavinin tam olup olmadığını öngörebilmek için muhakkak hastaların ev koşullarında kendilerine ait bir tansiyon ölçme aletinin olması gerekir. Kendileri evde tansiyon takibi yaparak gelişmeleri hekimiyle paylaşması gerekir. E, somut bir örnek verecek olursak, e, bazen bize hastalar şu şekilde geliyor. Hafta sonu veya işte gece acile gitmiş oluyorlar. E, tansiyonları çok yüksek oluyor. Acil serviste onlara e, dil altı hapı verilmiş oluyor. E, idrar söktürücü ilaçlar yapılmış oluyor. Hastaneye, polikliniğe geliyorlar. Ertesi günü polikliniğe geliyorlar. O sırada tansiyonları normal oluyor. Yani verilen ilaç, ilacın dozunun yeterli olup olmadığı, e, tedaviden fayda görüp görmedikleri, ilacın yan etkisinin olup olmadığına karar verebilmek için hekimiyle muhakkak iletişim halinde olmaları gerekir. Ev koşullarında kendileri tansiyon ölçmeleri gerekir ve bunu doktoruyla paylaşmaları gerekir.
Hastaların yorgunluk, üzüntü ve stres durumlarında geçici olarak tansiyonlarının yükselebildiğini söyleyen Doçent Doktor Gürkan Acar, stres kökenli mi yoksa gerçek tansiyon mu olup olmadığının ayrımını yapmak çok önemlidir diye konuştu.
Bazı durumlarda e, hastalarımız e, ağır bir yoğunluk, yorgunluk, üzüntü, sıkıntı, stres, yolculuk veya beslenme alışkanlığındaki ani değişikliklerde geçici olarak tansiyonları yükseliyor. Yani bu kronik süreklilik arz eden bir durum değil. Bazen tansiyonları yükseliyor, hekime geliyorlar, Onlara verilen ilaç uzun vadede belki de tansiyonlarını daha da düşürecektir. Bunun kararını verebilmek için muhakkak ev koşullarında tansiyonlarını takip etmeleri ve hekimiyle paylaşmaları gerekir. Hipertansiyon hastalarında bazen de şöyle uyumsuzluklar oluyor. Ev koşullarında tansiyonları normal iken polikliniğe geldiklerinde e, herhangi bir stres anında tansiyonları yüksek seyrediyor. Yani bu e, stres kökenli hastane koşullarında olan beyaz önlükle alakalı bir tansiyon yüksekliği midir, gerçek tansiyon yüksekliği midir? Bazen bunun ayrımını yapmak da e, zor olabiliyor. E, ve verilen tedavi yeterli mi değil mi? Hekimin verdiği tedavi kan basıncını yeterince düşürdü mü, düşürmedi mi? Bunların ayrımını yapmak bizim için çok önemlidir. Böyle durumlarda hipertansiyon için e, tansiyon holter takibi yapmamız hastalara çok faydalı oluyor. E, bunu da e, muhakkak göz önünde bulundurmamız gerekir. Böyle bir cihaz bağlandığında, hastaya bağlandığında gün içindeki dalgalanmaları, tansiyon düzeyindeki dalgalanmaları daha kolay fark edebiliyoruz. İlacı en uygun hangi saatte alması gerekir, buna daha iyi karar verebiliyoruz. Ve verdiğimiz tedavi yeterli mi değil mi, hastanın gerçekten hangi dozda kan basıncı ilacı ihtiyacı var, bunlara tansiyon holtere göre kolaylıkla takip karar verebiliyoruz.